Gel canım, otur şöyle yanıma, çekinme. Ama başlamadan önce eğer bu tür sırları, bu derin sohbetleri seviyorsan kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi hislerini benimle paylaşmayı unutma, olur mu? Senin desteğin bu sırları anlatmam için bana güç veriyor. Şimdi adım Elif bu arada. Bu sıcak yaz gecesinde sana bir sır vereceğim. Ama öyle bir sır ki hem ruhunu üşütecek hem de kanını kaynatacak türden. Bunu herkese anlatamam, biliyorsun. Sadece kalbimi duyabilen birine. Belki de o sensin. Her şey o gece başladı. O boğucu, yapış yapış yaz gecelerinden birinde ya da belki de çok çok daha önce, kim bilir, belki de evliliğimizin o sessiz koridorlarında birbirimizin yüzüne bakarken aslında ruhlarımızın ne kadar uzaklaştığını fark ettiğimiz anlarda başlamıştı her şey. Ama o gece, o ormanda bütün düğümler çözüldü ya da belki de daha da sıkı bağlandı, bilmiyorum. Hadi kapat gözlerini, benimle gel o geceye. Havanın ağırlığından nefes almanın bile zor olduğu o anı hisset. Ağustos böceklerinin sesi hiç susmayan bir uğultu gibi beynimin içindeydi. Öyle bir orman ki ay bile o sık ağaçların arasından sızmaya korkuyor. O kokuyu alıyor musun? Islak toprağın ve çürümeye yüz tutmuş yaprakların o keskin, genzi yakan kokusu yanımdaydı kocam. Elimi tutuyordu ama bu şefkatli bir dokunuş değildi. Daha çok fırtınada bir yere tutunursun ya, son bir çabayla öyle bir tutuştu. İkimizin de kalbi göğüs kafesimizi dövüyordu sanki. İçimde hem müthiş bir korku hem de itiraf etmeliyim, utanç verici bir heyecan vardı. "Emin misin Elif?" diye fısıldadı kulağıma. Sesi o sıcak havada bile titriyordu. Başımı salladım ama emin falan değildim hiç. Bütün yetiştirilme tarzım içimdeki o uslu kız çığlık çığlığa kaç buradan diye bağırıyordu. Ama ruhumun derinliklerinden gelen başka bir ses vardı. O fısıldıyordu. Kal, hayatında ilk defa gerçekten yaşadığını hisset. Ve tam o anda onları hissettim daha görmeden. Havadaki o elektriklenmeden anladım. Sanki ormanın o tanıdık kokusuna, daha yabani, daha hayvansı, daha eril bir koku karışmıştı. Bir ceylanın çalılıkların ardındaki avcıyı hissetmesi gibi bir şey. İşte o an anladım, bu yoldan geri dönüş yoktu. Bizim evliliğimiz dışarıdan bakıldığında mükemmel bir tabloydu. Herkesin imrendiği, ne kadar da uyumlusunuz dediği o çiftlerden. Ama o tablonun boyasını kazıyınca altından çıkan tuval bomboştu. Yıllar aramızdaki tutkuyu değil, kelimeleri bile tüketmişti. Ev arkadaşı gibiydik. Yemekler çıt çıkmadan yenir, o sessizliği bastırsın diye televizyonun sesi sonuna kadar açılırdı. Birbirimize dokunuyor muyduk? Evet. Ama bu bir görevi yerine getirmek gibiydi. Ruhsuz, ezberlenmiş hareketlerdi. Tenlerimiz değiyordu da ruhlarımız arasında kilometreler vardı.
Ben o boşlukta kaybolmuştum. Her sabah o mutlu, mükemmel eş maskemi takıp güne başlıyordum. Ama geceleri o yatakta onun düzenli nefeslerini dinlerken tavanı izler ve içimdeki o soğukluğu, o hissizliği dinlerdim. Bu bir aldatma arzusu değildi. Hayır, çok daha derin, çok daha ilkel bir şeydi. Bu yaşadığımı hissetme, tenimin uyuşukluktan kurtulduğunu anlama, bir anlığına bile olsa tüm kuralları yıkma arzusuydu. Bedenimin sadece bir görev makinesi olmadığını, içinde fırtınalar kopabilen, arzulayabilen, korkabilen canlı bir organizma olduğunu hatırlama ihtiyacıydı. Bu orman fikri başta bir fısıltı gibiydi. Bir gece, belki de birkaç kadeh fazla içtiğimiz bir anda hiç düşündün mü diye sormuştum. Tamamen farklı bir şey, sınırları zorlamak. Şaşırdım çünkü saçmalama demedi. Gözlerinde bir anlık bir merak parıltısı gördüm. Daha önce hiç görmediğim bir şey. Belki o da benim gibi boğuluyordu o mükemmel hayatın içinde. Belki o da ipleri salıvermenin nasıl bir his olduğunu, kontrolü kaybetmenin o tehlikeli tadını merak ediyordu. İşte bu aramızdaki yeni ve tehlikeli dil oldu. Kelimelere dökülmeyen, sadece bakışlarla anlaştığımız bir oyun. İkimizin de karanlık tarafını ortaya dökeceğimiz bir sahne kurduk. O sadece izleyecekti. Her şeye tanık olan, görünmez yönetmen. Bense hem en savunmasız kurban olacaktım hem de oyunun kraliçesi. Hem teslim olacaktım hem de her şeyin merkezinde durarak o mutlak gücü tadacaktım. Bu bizim tuhaf, belki biraz hastalıklı ama sonuna kadar dürüst bir yeniden bağlanma denememizdi işte. Sessizliğimizi, en büyük gürültüyle kırma planımız. Ormanın o karanlık noktasında beklerken zaman eriyip gitmiş gibiydi. Sonra o koku geldi. Ama bu sadece çam ve nemli toprak kokusu değildi. Terin, derinin ve sanki yanan bir ateşin dumanına karışmış vahşi bir koku. Önce seslerini duydum. Bizim gibi değillerdi, adımları kendinden emin ve ağırdı. Kuru dalları umursamadan ezip geçiyorlardı. Arada bir alçak sesle, boğuk bir gülüşme. Sanki bu orman onların oyun alanıydı, bizse sadece misafirdik. Kocamın eli omzumu daha bir sıktı. Vücudunun nasıl gerildiğini hissettim. Bu gerginliğin içinde ne vardı? Kıskançlık mı, korku mu, yoksa bu bekleyişin o tuhaf zevki mi? Belki de hepsi birden. Ağaçların arasından çıktılar. Üç silüet. Ay tam arkalarından vurduğu için yüzlerini seçemiyordum. Sadece karanlık karaltılardı. Ama her birinin duruşu, aurası farklıydı. Biri daha uzun ve sakindi. Sanki grubun doğal lideri gibiydi. Diğeri daha yapılı, daha sabırsız, yerinde duramayan bir enerji yayıyordu. Üçüncüsü ise biraz daha geride duruyor, sadece izliyordu, sessizdi ama nedense en tehlikelisi oymuş gibi hissettim.
Tek kelime etmediler. Sadece bize doğru yürüdüler ve birkaç adım uzağımızda durdular. O an var ya, sanki dünya durdu. Nefesimi tutmuştum. Ormandaki bütün sesler kesildi. Sanki sadece beşimizin kalbinin gümbürtüsünü duyuyordum. Gözleri benim üzerimdeydi. Ama böyle avına bakan bir avcı gibi değil, daha çok bir bilmeceyi çözmeye çalışır gibi. Tepkimi, korkumu, belki de en derindeki arzumu tartıyorlardı. Kocam geldiler diye fısıldadı. Bu bir tespit değil, bir onaydı. Oyun başlıyordu. O lider gibi duran bir adım öne çıktı. Yüzü hala karanlıktaydı ama kokusunu daha net alıyordum şimdi. Duman, deri ve o tarif edemediğim, sadece erkeğe has, baş döndürücü keskin koku. Hiçbir şey demedi. Sadece baktı ve o bakışlar sanki üstümdeki bütün katmanları, o hanımefendi maskemi, medeniyetin bana giydirdiği her şeyi tek tek soyup attı. Beni orada, ormanın ortasında en çıplak, en ilkel halimle bıraktı. Kocamın orada olması bu hem bir güvenceydi hem de beni en çok çıldırtan şey. Onun gözlerinin önünde başka erkeklerin arzusunun odağı olmak. Of, bu nasıl bir histi? O lider gibi duran adam elini kaldırdı. Böyle yavaş, neredeyse tembel bir hareketle. Ama o yavaşlığın içinde öyle bir güç vardı ki eli havada tam karşımda durdu. Bir soru gibi, bir meydan okuma gibi. Bana dokunmuyordu ama tenim o dokunuşu hissediyordu. Anlatabiliyor muyum? Elinin sıcaklığını, avucunun içindeki o görünmez enerjiyi tenimde hissediyordum. Sanki aramızdaki havayı yoğunlaştırmış, ağırlaştırmıştı. Gözlerimi elinden alamıyordum. O el bir vaat miydi yoksa bir tehdit mi? Bir anlığına gözlerimi kocama çevirdim. Gözleri kocaman açılmıştı, nefesini tutmuştu. O da o eli, o görünmez tehdidi ve vaadi görüyordu. Yüzünde acayip bir ifade vardı. Korku, hayranlık ve evet, sanki bir kabulleniş. Omzumdaki eli, o ana kadar beni koruyan, bana ait olduğunu belirten o el yavaşça gevşedi ve düştü. Bu bir teslimiyet miydi yoksa bir izin mi? Bu beni onlara sunduğunun sessiz bir işareti miydi? O an hissettiğim şey neydi? Terk edilmişlik mi yoksa özgürlük mü? İçimde bir şeyler koptu sanki. Mantığım kaç diye çığlık atıyor. Ama bedenim o ele doğru çekiliyordu. Hayatım boyunca hep doğru olanı yapmıştım. Hep uslu kız olmuştum. Ama o an orada kural falan yoktu. Medeniyet yoktu. Sadece içgüdüler vardı ve benim içgüdülerim o tehlikeli sıcaklığa doğru bir adım atmamı fısıldıyordu. Attım o adımı. Yerdeki nemli yaprakların üzerinde kayan minicik bir adımdı ama sanki bir uçurumdan atlamak gibiydi. O an her şeyi değiştirdi. Ben o görünmez çizgiyi geçince diğer iki gölge de hareketlendi. Dans eder gibi sessiz ve akıcı bir hareketle etrafımda çemberi daralttılar. Artık kaçış yoktu. Sadece liderin değil, üçünün de kokusu burnumdaydı. Farklı ten kokuları, farklı nefesler, farklı enerjiler.
Biri topraksı ve güvenilir kokuyordu. Diğeri keskin ve sabırsız, üçüncüsü ise sadece karanlık. Hepsi havada birbirine karışıp başımı döndüren, beni sarhoş eden bir koku bulutu yaratmıştı. Nefes alıp verişleri bile bir ritim gibiydi. Sakin, derin ve bekleyen bir ritim. Liderin eli yavaşça aşağı indi ve ceketimin yakasına geldi. Dokunmadı. Sadece bir parmak uzağında durdu. Elinin sıcaklığı tenime değmeden kumaşın üzerinde gezindi. Sanki derimin hemen üzerine tutulan bir kor parçası gibiydi. O sıcaklık kumaştan geçip tenime bir damga gibi vurdu. Bütün vücudum zangır zangır titriyordu. Ama bu korkudan değildi. Bu beklentinin, bilinmeyenin ve yasağın o iliklere işleyen sarsıntısıydı. "Üşüdün mü?" diye bir fısıltı duydum. Hangisinden geldi? Anlamadım. Boğuk, derin ve neredeyse hayvani bir sesti. Bu bir soru muydu yoksa bir tespit mi? Başımı salladım ama üşümüyordum ki. Aksine içten içe alev alev yanıyordum. Kocamın varlığını arkamda bir gölge gibi hissediyordum. Susuyordu, kıpırdamıyordu. Sadece izliyordu, pür dikkat. Onun bu sessiz tanıklığı her şeyi daha da gerçeküstü, daha da yoğun yapıyordu. Bu bizim özel sahnemizdi ve o en ön koltuktan izliyordu. Hem yönetmen hem seyirciydi. Bense hayatımın rolünü oynuyordum. Diğer adamlardan biri, o daha yapılı olanı tek bir adımda arkama geçti. Varlığını hissetmekten öte adeta duydum. Nefesini ensemde hissettim. Sıcak ve ıslak. Vücudunun sıcaklığı sırtımdaki ince kumaştan sızıp derime işliyordu. Gözlerimi kapattım. Dünya etrafımdaki bu dört erkeğin yarattığı o küçük yoğun alana sıkışıp kalmıştı. Koku, ses, sıcaklık. Bütün duyularım sonuna kadar açıktı. Bu bir saldırı falan değildi. Daha çok yavaş, dikkatli ve insanı ürperten bir keşif gibiydi. Onlar beni çözmeye çalışıyordu. Ben de kendi sınırlarımı ve her saniye o sınırlar biraz daha yok oluyordu.